Nescafe Xpress'le Trampa'nın bu görevine hepiniz hoş geldiniz. Rakamlar birbirine çok yakın bu görevde.
Önce görevi anlat.
Görevimiz Nescafe'leri üst üste dizip bir üçgen oluşturmak. Merve ile Ceren, ne düşünüyorsunuz?
Altıncı belli, yedinci kim?
Sus, sus. Ben bu arada çok mutluyum. Öyle durduğuma bakmayın, çok mutluyum ben zaten.
Şampiyon belli, üçüncü kim?
Sus. Evet, hazırız biz, başlayabiliriz.
Sekizinci belli, dokuzuncu.
Otur. Çok iyi anlaşıyorsunuz. O zaman Nescafe Xpress'le Trampa başlasın. Hadi, hadi yap. Ya hadisene.
Nasıl oluyor ki ama ya?
Yap, yapsana şunu. Ne yapıyorsun?
Üzerime geliyorsunuz benim hep.
Hadi çabuk.
Size söylüyorum ya. Benimle ilgilensenize ya.
Ya bu arada ben çok mutluyum.
İkinci belli, üçüncü kim olacak?
Ya senin... Sen elin, elinin ayarını...
Yapamamışsın sen de.
Şunu alır mısınız başımdan?
Hep üzerime geliyorsunuz benim.
Muhteşem ekip, muhteşem yarışma. Sonuçlar akşama. Takımların puanları birbirine çok yakın.
Daha diğerleri yarışmadı.
Diğerleri...